Herkese merhaba beyler. Bugün sizlere, sizlere bir çekilişten bahsedeceğim. İzleyelim isterseniz videosunu iki dakikalık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Leyar. Bugün sizlere sizler için bir önceki hesaptan neler var? Beyler, şartlar ise şunlar. Klana katılın beyler. Kanala abone olun. Katılıyorum yazın. Ve üstüne üstlük bir de abone olun. Bunu şöyle bir kopyalayın isterseniz, bilmiyorum ama. Klana katıldık. Hemen e, katılıyorum. Böyle yazıyorsunuz. Sonra beyler e, klana katılın. Like atın, abone olun, bildirimleri açın beyler. elli aboneye gelince beyler açıklanacak.
Yapabilirsiniz beyler. Neyse benden bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bye. Bye.